Selamlar arkadaşlar. Önemli duyurularla, önemli son dakika gelişmeleriyle birlikteyiz. Shiba tarafından önemli bir güncelleme, Kusama tarafından önemli bir duyuru var. Fiyat yükselmesine yönelik önemli bir gelişme yaşanırken genel kripto tarafında da önemli iddialar ortaya atılıyor. Bunlar üzerine uzun bir video çekmeye çalışacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Video geçmeden önce kanalıma abone olup bizlere destek olursanız çok sevinirim. Ve sizler de aktif olarak mining platformu, ek gelir platformu ilgileniyorsunuz. Bizim de aktif olarak kullandığımız mining platformunun linkini açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım. Bu platforma girip inceleyerek yatırım fırsatlarını elde edebilirsiniz. Bloomberg tarafından, Bloomberg analistinin arkadaşlar Bitcoin için önemli bir uyarısı var. Bitcoin analisti Mick McGlone Bitcoin için uyarı verdiği haberiyle birlikteyiz burada. Gördüğünüz üzere e, kıdemli makro stratejisi McGlone'un lider kriptonun ilk yarısında güçlü performans sergileyen Bitcoin için ikinci yarısı için arkadaşlar düşüş görünümünün olduğunu belirten açıklamalar var ve gördüğünüz gibi Bitcoin'in bir düşüş direnci içinde kalması muhtemel olarak gösteriyor. Yükseldiğinde likidite ve düşüşlerin arkasında kalıcı patlamalar kalıplardır diyerekten bu görseli bizlerle paylaşılmış ve yılın ikinci yarısında kripto varlıkların ve hisse senetleri için çirkin geçebileceği iddiaları da bulunuyor. Bunun üzerine sizlere aktarmak istersek arkadaşlar, bildiğiniz üzere on dört Haziran tarihinde de önemli bir S E C e, tarafından iddiaların yanı sıra tabii ki Fed faiz kararları da var. Fed faiz kararları bizler için pozitif beklenirken pozitif gelmemesi haberleri takdirinde bu senaryonun yaşanması muhtemelen. S E C tarafında da önemli gelişmeler oluyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde buna bakalım. Son dakika haberleri olarak Amerika Birleşik Devletleri tarafından Bill Hagerty, güçler kriptoda para birimleri endüstrisini yok etmek için kullandığı e, Gary Gensler ve S E C aleyhine harekete geçmesi öneriyor açıklaması bizler için önemli. Gary Gensler'ın arkadaşlar zaten bu Binance davaları sırasında short pozisyonunu yüklü miktarda girdiği iddiaları da ortaya atılmıştı ve burada bu iddiaların doğru olduğuna yönelik belirtilerin giderek arttığını görüyoruz. Gary Gensler ve S E C aleyhine ciddi anlamda hamleler gelebilir. Hatta Gary Gensler'ın S E C başkanı olarak görevden alınması gerektiği iddiaları bile ortalıkta arkadaşlar. Bunları takip etmekte fayda varken Coinbase C E O'su e, yine açıklamalar var bu S E C davalarının ardından. Amerika Birleşik Devletleri eninde sonunda doğru yolu bulacak haberleriyle birlikte e, bize bu açıklamaları yapıyor ve Coinbase C E O'su Brian Armstrong da e, kripto girişimcilerin yalnızca hükümetin düzenlemeleri için doğru sonucu bulduğunda Amerika Birleşik Devletleri'ne döneceğini açıklayan ve ciddi anlamda e, bir şekilde Amerika'nın pişman olacağını, doğru yolu bulacağını iddiaları bulunuyor arkadaşlar. altı Haziran'da açılan dava ardından tabii ki ticaret varlıklarımız ticari mallardır. Bu nedenle hiçbir kayıtlara ihtiyaç duymazlar. Borsa kripto emtialarıyla işlem yapıyoruz açıklamaları da Coinbase tarafından bulunmuştu. Düzenlemelerin bir gün geleceğine inanıyorlar. Amerika'nın büyük avantajı dışarıya kayıyor diye de açıklamaları burada bulunuyor arkadaşlar.
Bu açıklamaların yanı sıra boğa iddiaları da piyasada ciddi anlamda gündeme gelmeye başlıyor arkadaşlar. Artık yazın gelmesiyle birlikte de yatırımcılar boğa beklentisi giderek artarken boğa piyasası başladı tweet'i gündeme geliyor sık sık. Tabii kripto piyasasının ilerlemesi de bunlar da bizler için önemli olacak. E bunun yanı sıra arkadaşlar İran ve Rusya'da zaten kripto ve e, blockchain işbirlikleri çalışmaları da son zamanlarda yapıyor. Bunları da sıkı bir takipçisiyiz. Kripto pozitif etkileri bekleniliyor. Shiba kısmına geçecek olursak da arkadaşlar gördüğünüz gibi Kusama'nın e, Shiba Inu Shibarium'un bomba güncellemesini yayınlandığı haberleri dün akşam saatlerinde bizlere paylaşıldı. Bu Shiba ile birlikte de yaklaşan duyurusu çığır açan bir ilerlemeyi vaat ettiğini görüyoruz. E, ekosistem yönetişimi gerçek hayattaki uygulamaları yapay zekayı ve D A O'ları ile birleşmeyi amaçlıyor. Topluluk içinde Shibarium güncellemesi beklentisi artıyor diyerekten açıklamalar ardı ardına geldi arkadaşlar. Yaklaşan Sometime, Something is Coming fragmanı gibi e, ekosistemin bir sonraki adımlarının önemli ölçüde vurgulanmakta olduğunu belirterken arkadaşlar Shiba Inu'nun her şeyi kapsayan ekosistemi rakipsiz bir teklif olduğunu belirten açıklamalar da var. Shiba tarafındaki gelişmeler de bu şekilde. Yine son dakika gelişmeleri oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ekstra olarak da aktif olarak kullandığımız mining platformunun linkini açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım. Sizler de kayıt olarak günlük olarak para kazanabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.